Herkese merhaba, benim adım Jet. Hayatım boyunca ailemle birlikte çiftliğimizde çalışarak sıradan bir hayat yaşıyordum. Fakat çalışmak için şehre gitmeye karar verdiğimde her şey değişti. Kelimenin tam anlamıyla bir yıldız olarak uyandım. Nasıl olduğunu bilmek ister misin? Öyleyse hikayemi izleyin. Dediğim gibi ben köyde babam ve annemle büyüdüm. Benimle beraber iki de erkek kardeşim var. Şimdi ortaokuldalar. Çocuklardan en büyüğü benim. Babamın her zaman yüksek beklentileri vardır. Bunu hissettiği için hep benim ileride çok parlak bir geleceğimin olduğuna inanırdı. Ben ise okuldan sonra yapacağım tek şeyin babamın işlerini devralmak olduğunu düşünürdüm. Onun ileride fazla çalışmasını istemiyordum ve daha çok dinlenebilmesi için onun yerine geçmeyi planlıyordum. Ama annem ve babam beni üniversiteye gitmeye ikna etmeye çalıştılar. Birincisi, üniversite çok pahalı ve ikincisi, çiftlikten ayrılamam. Çünkü benim yardımım olmadan tüm işler aksar. Çiftlikteki her işi yaptım. Kirli işleri küçümsemedim. Belki de bu yüzden fit ve kaslıyım. Şaka yapıyorum. Fit olmak için çalışmıyorum. Aileme bakmam gerektiğini biliyorum. Genel olarak uzun zor bir sohbetti. Ebeveynlerimi ve kardeşlerimi bırakmayı kabul etmedim. Ve sonra babam vasıfsız işlerde çalışmam için beni burada bırakırsa kendisini asla affetmeyeceğini söyledi. Seni büyüttüğümü ve hayatımı mahvettiğimi bildiğimden sana güzel gelecek bırakamadığım için huzur içinde ölemeyeceğim. Annem onu tamamen destekledi ve sonra bunca yıldır okumam için bana para biriktirdiklerini ve kim bilir belki de burs alabileceğimi söylediler. Ki bundan kesinlikle şüpheliyim. Çünkü derslerim pek iyi değil. Fiziksel gücüm iyi ama. Sonunda kabul ettim ve eşyalarımı toplayıp köyü terk edeceğim günü bekledim. O zaman hayatımın ne kadar değişeceğini tahmin edemiyordum. Şehre vardığımda, metroya bindiğimde etraftan tuhaf bakışlar fark ettim. Çok utandım. Belki de saçım yüzünden bakıyorlardı. Muhtemelen son birkaç yıldır saçımı kesmedim ve saçlarım neredeyse omuzuma geliyordu. Saçımı topladım ama bakışlar azalmadı. Sonra sakalımı hissettim. Belki de uzun zamandır tıraş olmadığım için bakıyorlardı. Hayatımda hiç bu kadar utanmamıştım. Kendimi kötü hissettim ve ne yapacağımı bilmiyordum. 10 dakika sonra bir kız yanıma geldi. Gülümsedi ve beni tanıdığını söyledi. Nereden? Seni tanımıyorum dedim ona ve gülümsedi. Heh yani dedi ve sonra bir imza istedi. Birkaç fotoğraf çekti ve durakta mutlu bir şekilde indi. Dışarıya çıkıp hamburger dükkanında durduğumda 3 kız daha yanıma geldi. Onlar da bir imza istediler. Fotoğraf çektirdiler ve hatta onlardan biri beni yanağımdan öptü. Çok <laughs> beklenmedikti ama hoşuma gitti. Bir noktada şehre gelen yabancıları iyi karşılamak gibi adetleri olduğunu bile düşündüm. Sonra kiralık bir daireye aramaya başladım. Parkta ilanlara bakarken tanıdık olmayan bir tip yanıma doğru geliyordu. Beni öpmeye başlayacağı gerçeğine çoktan hazırdım. Bu yüzden her ihtimale karşı biraz uzaklaştım. Ama yanıma oturdu, elini uzattı ve adını söyledi. Adam kendini Bay Topper Turner olarak tanıttı. Bu isim bana bir anlam etmese de ben de kendi ismimi kibarlık olsun diye söyledim. Bavullara bakılırsa muhtemelen yeni geldin. Çok uzaktansın değil mi?
Diye sordu. Başımı salladım ve sonra şu anda yoldan geldiğimi anladığını, muhtemelen aç ve yorgun olduğumu, ancak kendisinin yerel kanallardan birinde yapımcı olduğunu ve bana iyi kazançlı bir iş teklif etmek istediğini söyledi. Bu nasıl bir şakaydı? Anlamadım. Neden bana böyle bir şey teklif etsin ki? Bir noktada korktum bile. Öfkeyle katılaşarak kendimi sattığımı mı sanıyorsun diye sordum. Ama beni orada sakinleştirdi. Hey oğlum, sakin ol. Seni hemen fark ettim çünkü birebir Thor'a benziyorsun dedi. Nasıl? Kim? Diye sordum. Çizgi romanları okumadın mı? Daha da büyük bir şaşkınlıkla sordu. Neyi okudun mu? Diye sordum. Her şey açık. Dinleyin. Düşünün ve beni arayın. Büyük bir projem var ve bunun için gerçekten iyi para ödemeye hazırım diye devam etti Bay Turner. Ve sonra bir kartvizin üzerine 4 sıfır olan bir sayı yazdı ve bu miktarın 3 aylık kazancımdan daha düşük olduğunu söyledi. Kartvizitini aldım. Üzerinde düşünmeye söz verdim ve aramaya gittim. Genel olarak bu durum çok şüpheli ve hayalperestti. Kime benziyormuşum ki ben? Kendime küçük bir oda buldum. Odada kalan birisi olduğu ortaya çıktı. Bir çeşit ayyaştı. Bütün gece uykusunda çığlıklar attı. Yataktan fırladı ve her zaman onu öldürmek istiyormuşum gibi geldi. Tedirgin hissettim. Çalışmalarıma başlamadan önce yarı zamanlı bir iş bulmayı planladım ve alet dükkanlarında satıcı olarak iş bulmaya gittim. Şaşırtıcı derecede hızlı bir şekilde işe alındım. Ancak o akşam işletme sahibi bir şekilde kasadan 200 doların eksik olduğunu keşfetti. Yemin ederim onları almadım. Bana tuzak kurdular. Büyük olasılıkla bana her şeyi gösteren ve anlatan önceki satıcı yapmıştı. Polis sorgusuyla uğraşmamak için 200 doları verdim. Hiçbir şeyim kalmamıştı ve akşam o sarhoş oda arkadaşım beni bekliyordu. Üstelik yatağıma işiyordu. Ona yumruk atmamak için elimden geleni yaptım. Eşyalarımı topladıktan sonra dışarı çıktım ve bankta oturdum. Bay Turner'ın kartviziti kot pantolonumun cebinden düştü ve Thor'un kim olduğunu Google'da araştırmaya karar verdim. Gözlerim şaşkınlıktan fal taşı gibi açıldı. Kahretsin, gerçekten ona benziyorum. Hatta aynı saç rengine sahibiz. Sinemaya gitmeyeli çok uzun zaman olduğunu anladım. Ve sonra Bay Toby Turner'ı aradım. Bir saat sonra benim için geldi. Beni evine götürdü. Şehrin muhteşem manzarasına sahip lüks bir dairesi vardı. Beni bir restoranda doyurdu. Son model arabasına bindik ve sonra bir süre onunla kalmama izin verdi. İşinin bu kadar çok para getirdiğine inanamadım ve o akşam bana her şeyi sırayla yavaşça anlattı. Ve 5 yatak odasından birinde lezzetli portakal suyu içerek yatarken ne kaybedebilirim ki? Hiçbir şey. Sabah onayımı verdim ve Bay Turner çok mutlu oldu. Bana çok iş olacağını söyledi. Bu yüzden devamlı çalışmak istersem çok çalışmam gerekeceğini fakat öte yandan kazancımın, paraların buna değeceğini söyledi. Denerseniz bir yıl içinde kendinize burada büyük bir daire satın alma, pahalı takımlar giyinme, yemek yeme ve ailenizi buraya taşınma imkanı vereceksiniz. Harika değil mi? Diye sordu. Yapımcı Ve ben de kabul ettim. Aileme henüz söylemedim ve hemen yeni işime başladım. Her şeyden önce beni bir güzellik salonuna götürdüler. Saçlarımı düzelttirdiler. Hemen bir beslenme programı, spor aktiviteleri, Bay Turner ile çalışmak için bir dizi program ve toplantı, fotoğraf seansı ve şehir dışına geziler yapıldı. Bu kadar şeyden dolayı başım döndü. Ancak yapımcı bana tüm bunların normal olduğuna dair güvence verdi. Birkaç saat sonra salondan ayrıldım ve vücudumu ağrı ve spa tedavilerinden dolayı neredeyse hiç hissetmedim. Kabus sona erdiğinde bir başkası başladı. Genel olarak benim işim gerçek bir oyuncu gibi bazı numaralar yapmak, gerektiğinde onun yerini almak, toplantılar yapmak ve çok fazla öz bakım yapmaktı. Ben de çeşitli projelerde yer aldım ve yapımcı haklıydı. Çok iş vardı. Çok az uyudum, çok çalıştım, işlere ayak uydurmaya çalıştım ve aileme çok iyi yardım edebildim. İşimde hızla yükseldim. Yaklaşık 7 ay sonra ayaklarımın üzerine sağlam bir şekilde duruyordum. Şehir merkezinde havalı bir daire kiraladım. Krediyle kendime bir araba aldım, hayalini kurdum, arabayı hem de. Babam gönderdiğim parayla evi tadilat etti. Çiftliği büyüttüler ve daha çok hayvan satın aldılar ve bana minnettar oldular ama ben sakindim. Bir 5 ay daha sonra ailemi çok özlemiştim ve onları şehire taşımaya davet ettim. Sadece kardeşlerim bu fikre bayıldı. Babam çiftliği satma konusunu açmak bile istemiyordu. Sonra ona çiftliği kiralamasını ve burada benimle yaşamasını teklif ettim. Yine uzun ve zorlu bir konuşma yaptık. Ancak bu sefer onlar beni değil, ben onları ikna ettim. Sonunda istediğim oldu. Bugün bana geliyorlar. Onları havaalanında ilk arabamla bekliyorum. Çok yakında hayatın diğer yüzünü görecekler ve bunu onlara göstermekten mutluluk duyacağım. Hayatta hiçbir şeyin tesadüfen olmadığını fark ettim ve size daha iyi bir yaşam için bir şans verilirse neden onu reddedesiniz ki? Yerimde olsaydın sen ne yapardın? Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.